Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'de kaldırılan bir hileyi göstereceğim. Rockstar Games bu hileyi kaldırmış. Ne kadar küçük harfle de yazsak, büyük harfle de yazsak doğru yazıyoruz. Bir türlü bu hileyi yazamıyorum dedim. Hani olmuyor mu dedim. Meğerse bu hileyi kaldırmış. O hile de arkadaşlar Tommy'nin sigara içme hilesi. Yani hilenin ismini şuraya yazacağım arkadaşlar. Gelecek videonun kısmında. Bak, Kertain Diet diye yazdım, olmuyor. Bakın, olmuyor. Şimdi küçük harfle bir daha yazıyorum. Kertain Diet. Yine olmuyor. Büyük harfle bir denedim. Caps Lock'ı açtım. Kertain Diet. Yine olmuyor. Yani Rockstar Games bu sigara içme hilesini kaldırmış arkadaşlar. Tommy Vercetti önceden sigara içiyordu. Ama nedense Rockstar Games bunu niye kaldırmış? Hiçbir fikrim yok. Maalesef kaldırmış arkadaşlar. Sadece demek ki bu hileyi kaldırmış. Başka hileleri kaldırmış mı bilmiyorum ama bir tek bunu kaldırdığını gördüm. Hani başka Funny Magnet şifresi yazdığınız zaman demek ki çıkıyor. Bakalım. Funny
What are you doing?
yanlış oldu. Dur bir saniye. Kertain değil.
Tommy, man, you gonna love this.
Funny Magnet. Dur. Funny Magnet. Funny Magnet.
I wouldn't do that.
Yanlış yazdım. Funny, dur, olmadı. Funny Magnet. Bak, Funny Magnet'ı yazdığımız zaman şifreyi kaldırmıyoruz ama sigara içme şifresini maalesef Rockstar Games bunu kaldırmış.
You know I've been loyal.
Nedenini bilmiyorum ama demek ki 18 yaş artı çocukları oynadığı için galiba bu sakıncalı bulmuş sigara içmesini. Galiba demek ondan biliyorum ben, kanaatim. Sadece bu hileyi kaldırmış ama keşke şu Funny Magnet hilesini de kaldırsaymış. Yani madem öyle buluyorsa. Yani benim kendi kanaatim ama ben de bilmiyorum. Öyle bir duyum falan aldım. Bu arada yağmur yağıyor ya. Vallahi. Size göstereceğim bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Vice City videoları kaldığımız yerden devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımı izleyin arkadaşlar. Bakın, izlenme sürem şu an 49 olmuş. Aralık ayına kadar izlenme süre saatimi 200 yaparsak arkadaşlar, 4000 saat istiyorum. Aralık'a kadar 200 yaparsak ne mutlu bana. Vice City videoda gelecek, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorumda yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone hala değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın.